Arkadaşım nasıl firmasınız siz ya?
La uşağım ne bağırıyorsun ha buraya?
Ya nasıl iş arkadaşım? Bavulumu kaybettim, bulamıyorum 2 haftadır ya.
Ya ne bavuluyum bakayım aşağı aşağı in aşağı.
Ya bırak Allah'ını seversen, niye öldürseydin arkadaşım ya.
Aşağı in aşağı. Ya arkadaşım bir dakika ya. Hani nerede?
Ha?
Bavulu mu kayboldu?
Ne işi var burada bavulun ya?
Ha, hangi renk senin bavulun kardeşim?
Kırmızı renk benim bavulum.
Kırmızı. Yok hani ha buraya yok. Yok.
Hani yok, yok abi yok, tabii yok.
Hani yok olsa ha buraya olur yani. Sen koskoca adamsın.
Ya nasıl firmasınız siz bir bavulu?
Nasıl kaybediyorsun ha bavulunu kardeşim ya?
Ya siz nasıl firmasınız, bana koskoca adam diyorsunuz? Kendiniz bir bavula sahip çıkamıyorsunuz.
Ya kardeşim sen çocuk musun?
Ya nasıl çocuk musun?
Allah Allah ya. Gel bakayım gel. Gel bakayım buraya gel. Hani nerede kardeşim senin bavulun? Olsa ha buraya olur. Biz sana yalan mı söylüyoruz?
Ya git arkadaşım işine ya.
Ya kardeşim bak.
Ya güveniyoruz, sizi tercih ediyoruz. Sizin yaptığınız işe bak ya.
Kardeşim ben sana yalan mı söylüyorum?
Ya yalan söylüyorsun, bulamıyorsun bavulumu.
Ben mi sana yalan söylüyorum?
Evet.
Oğlum bak ha buraya kayboldu. Ben sana ağzını burnunu kırarım seni ben.
Of ya, of ya. Nasıl bir iş anlamıyorum ki ya. Bütün dosyalarım içinde kaldı.
Tavla oynuyor musun benimle? Cemal.
Of.
Tavla oynuyor musun?
Canım sağ ol ya senin.
Pardon beyefendi, sıkıntılı görünüyorsunuz ama Antalya arabası geçti mi acaba?
Buyurun. Ya hiçbir fikrim yok şu anda Antalya arabası. Hani çok sıkıntılıyım şu anda hiç.
Pardon, çok yersiz bir soru sordum galiba. Demin gördüm beyefendinin size davranışını, beyefendi de denmez de gerçi. Sıkıntı nedir?
Ya odun ya, odun ya. Ya bavulumu kaybettim ben otobüste.
Akşam ben dün beri geldi.
Trabzon'dan geliyordum. Ya Kemençe Turizm diye bir firma. Ya bavulumu kaybettim. Ne bavuluma ulaşabiliyorum, ne muavinler iyi davranıyor. Anlamıyorum nasıl bir firma, nasıl hizmet veriyor anlamıyorum.
Ben de buraya iş dolayısıyla geliyorum. Anlattığınız firmayı çok iyi biliyorum. Personel olsun, hizmet olsun o kadar kötü bir firma ki ben şoförlerinin direksiyonda uyuduğunu bile gördüm. Canınızı kurtardığınıza şükretmelisiniz bence.
Ya çok kötü bir firma.
Ben size hemen başka bir firmadan bahsedeyim isterseniz. Bir arkadaşım önermişti bana.
Tabii ki.
Bu arada bu beyefendinin size yaptığı durum mutlaka bu şikayetimvar.com falan yazın. Bence bu aynen bu şirketi bir sürdürelim piyasadan.
Ya oralara mutlaka yazacağım zaten.
Çünkü aynı işlemi bana da yapmışlardı bir bayan olduğum halde.
Evet. Ya biz yandık, başkaları yanmasın.
Aynen öyle. Ben hemen bahsedeyim size. Rüzgar Turizm'le geliyorum ben de.
Evet, duymuştum ben onu adını.
Şöyle bir şey oldu. Biraz unutkan bir insanım ben. İlaç falan kullanıyorum. O yüzden unutkanlığım fazla. Valizimi unuttum. Hemen aradım. Çok çabuk ilgilendiler benimle. Şunu söylediler. Bir sonraki arabayla valizinizi göndereceğiz. En geç bir haftaya bulabilir. Bir hafta içerisinde problem benim bile düşünün yani benim unutkanlığım ama firma tamamen bunu kendine mal etti.
O kadar iyi bir firma.
Gerçekten valiz elinize ulaşana kadar valizin içerisinde bulunan ihtiyaçlarınızın hepsini temin edebilirsiniz. Sadece faturalarınızı elinizde tutun. Biz gelmiş olduğumuzda valizinizi teslim ettiğimizde elinizdeki faturaların bedelini karşılığında size ödeyeceğiz dediler.
Ne kadar?
Geldiğinde ben mutlaka konuşun. Artık o firmayı kullanıyor olun siz de. Geldi sanırım.
İyi günler Banu Hanım.
Evet buyurun benim.
Valiziniz bulundu.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ben aramıştım, ihtiyaçlarınızı alabilirsiniz demiştiniz ama.
Evet, doğru anlamışsınız. Bütün ihtiyaçlarınızı fişiyle beraber...
Tamam, ödemesini şimdi yapacaksınız değil mi? Çünkü üzerinde nakit kalmalı da.
Tabii ki, tabii ki de.
Tamam, şöyle bir ihtiyaç listem var benim.
Verdiler sana.
Ya
Ucundan ben tutayım, ucundan siz tutun. Yardımcı olayım ben size.
şöyle bir şey var yalnız. Ben unutkan olduğumu arayıp bildirmiştim zaten. Yaklaşık 5 tane diş macunu, 6 tane diş fırçası, sabun, işte 8 tane şampuan falan almışım. Unutuyorum ama zaten bana adet bildirmediniz. İstediğiniz kadar alabilirsiniz dediler. Bir de burada 3 tane erkek çorabı var. Niye aldım bilmiyorum ama buraya kadar zahmet edip gelmişsiniz. Onu da size hediye edebilirim isterseniz.
Çok yani rahatsınız galiba.
Ben yardımcı olayım size. Şöyle bir toplayın. Adet bildirmediniz.
Bir hafta boyunca sıkıntı çekmediniz herhalde.
Hayır hayır, hiçbir sıkıntım olmadı. Çok teşekkür ediyorum.
O zaman sıkıntı yok.
Çok memnunum ben firmanızdan.
Tabii.
Buyurun. Şöyle alalım.
Bunları ben teker teker toplamıyorum. Bunların toplamı ne kadar?
Tamam. Bunların toplamı 4 milyar 600. Siz bana 5 milyar verseniz yeter.
5 milyar.
Evet, yeter.
5 milyar.
Evet. Nakit alabilir miyim? Yalnız çok acelem vardı. Biraz acele edebilir misiniz?
Bir dakika.
Ya ben sayabiliyorum. Çok teşekkür ederim. Bu arada bu beyefendinin problemi var.
Çok çok iyisiniz.
Bu arada size müşteri bağlıyorum. Haberiniz olsun. Şu parayla bu müşteri bağlanmaz.
Merhaba. Merhaba beyefendi.
Merhaba.
Bir dahaki seyahatim ücretsiz olacak. Bunu da bildireyim size. Beni iki tur ücretsiz getirip götürüyor olacaksınız.
Tabii tabii, siz ne zaman isterseniz. Tabii.
Müşteriye de bağladım size, kıymetimi bilin.
Müşteri memnuniyeti bize önemlidir. İstediğiniz zaman gelirsiniz.
Beyefendi, siz nasıl bir firmasınız ki bu kadar imkan sunabiliyorsunuz?
Biz müşteri memnuniyetine önem veren bir firmayız. Yani tüm yapılan hataları telafi etmek için elimizden geleni yapıyoruz. Ve müşteriler sıkıntı çekmesin diye o süre içerisinde yaptıkları alışverişin ücretini biz veriyoruz.
Aa, ne kadar güzel. Bundan sonra ben de sizi tercih etmeye çalışacağım. Daha iyi tanıyabilir miyiz firmasını?
Tabii ben size çay ısmarlayayım.
Tabii ki.
Bir de şey ya, az önce sanki birisi sopayla kovalıyordu.
Ya onu hiç açma bence orası.